Merk aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı dedim sana. Ne oluyor burada? Kardeşin Oktay'ın yerini biliyor. Söyle açsın şu kapıyı yoksa kıracağım. Belki hiçbir şeyden haberi yok. Senin var mı? Olsa polise giderdim. Biliyorum Oktay'ın yaptıklarını. Biz artık sizin meselelerinizle ilgilenmiyoruz. Ben belki düşünmek zorundayım. Sabah Londra'ya gidiyoruz. Eğer bu arada Meryem'in başına bir şey gelirse... ...değil Londra, dünyanın öbür ucuna gitse bulurum onu. Belki bana söz verdi, karışmayacaktı. Öyle mi? Açık babamla pazarlık etti ama. Teslim olursa Oktay'ın yerini söyleyecekmiş. Bak Meryem o herifin elinde. O herifin nasıl bir manyak olduğunu en iyi sen biliyorsun. E, Meryem için ben de çok üzülüyorum. Ama kardeşimi tehlikeye atamam. Bence yeterince üzülmüyorsun. Yoksa bulunması için elinden geleni yaparsın. Peki Beliz, Sen bilirsin. Tamam tamam ben geleyim. Ben geleyim öğreneyim. Berk. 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 Nerede? Yok bilmiyorum nerede. Oh Allah'ım. E, ne dedi sana pazarlık etti dedin. Babamın teslim olması için fotoğraf yollayacaktı. Olamaz. O, oraya mı gitti? Oktay'ın olduğu yere mi gitti yani? Şimdi anladın mı abimin halini? Güçlü. Oktay onu görürse bunu görürse Biliyor yerini. Bu fotoğrafı abine at. Ben de Tülin'le vedalaşıp teslim olacağım. Baba bir dur emin olalım önce. O Oktay Deccal'ın fotoğrafı da gelsin. Gönderince ben de emniyete gideceğim. Tamam. Dur geldim dur. Şimdi sen benim bebeğimi taşıyorsun karnında. Seni özlemek nedir bilmemişim. Şimdi anlıyorum sensiz hayatı. Ruhum çekildi. İçim dışım kurudu. Sen parmak kadar olmayan bu çocuğa bu kadar sıkıntı çektirdin ya. Ben sana ne diyeyim Yurda. Haklısın. Ben haklı olmak istemiyorum. Ben seni iki kişilik seviyorum. Bebeğimin annesi. Ama ben sana dört kişilik öfkeliyim. Ben, Naz, Savaş, karnımdaki bebek. Darmaduman ettin sen ailemize. Şimdi affetsen. Şimdilik. Bu akşam için. Sonra gene kız. Oğlum affetti. Kızım affetti. Sana küs gidemem. Ne gitmesi? Vedaya geldim Tülin. Vedaya. Sen nereden öğrendin Oktay'ın yerini? Babanın teslim olması için. İntikam için her şeyi yapara vazgeç dedim. Belki gidelim buralardan dedim ama yok. Deniz nereye? Deniz birlikte gidebiliriz. Bak şu anda hedefimiz aynı. Ben emniyete gidiyorum. Bir şey öğrenirseniz haber verirsiniz. Son defa yüzünü gülerken görsem. Gerçekten Oktay'ın olduğu yerde. <laughs> İblis. Geldin yolun sonuna. Baba. Lütfen bak acele etme abimi bekleyelim. Sakın abini karıştırma bu işe. Ayak bağı olur bana. Söyle ona kızı bulsun. Ondan sonra da gözünün önünden ayırmazsın. Gürdan kendin söylersin ne olur. Yavrum ben abisini yarı yolda bırakırsam... ...bunun yüzüne nasıl bakar? Hemen mi? Hemen şimdi mi? kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.